Afyonşehir Web TV'den herkese merhaba. Türkiye gündeminde bir hayli yer edinen erken seçim tartışmalarına Afyonkarahisar'ın cevabı ne? Bakalım Afyonkarahisar erken seçime ne diyor? Sizce erken seçim olmalı mı?
Erken seçim şimdi ne var yani da ne erken seçim olmalı mı?
Şimdi böyle bir tartışma var. Türkiye'nin gündeminde epeyce bir yer eden bir konu. Ekonomiden insanlar şikayetçi, maaşlardan, yetinememekten şikayetçiler. Bunun için erken seçim talebindeler. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizce böyle bir şeye gerek var mı yok mu?
Hayır, onların öyle bir düşüncesi yok da. Diğer o bir partiler isim vermeyin. Anladın mı? Acıktılar, anladın mı? Seçime gidecekler, seçimde bir şeyler toplayacaklar. Hele bir de ele geçirirlerse bu memleketi soyacaklar. Ben bunu söylerim. Anladın mı? Şu memleketi bir soyamadılar.
Olacak tabii.
Olsun mu?
İstiyor tabii olsun.
Sizce neden olsun peki?
Hayatları görüyorsun. Hayatlar çok düşük gidiyoruz ben. Yıkıldı hayat. Hayat kalmadı ki. Biz yıpradık yani. Çalışıyoruz çalışıyoruz. Asgari ücreti nereye kadar yetiyor ki? Yetmiyor. 17 bin lira asgari ücret yetiyor mu bize? Siz olsa yeter mi? Yetmiyor. Olmuş ev kirası 10 bin lira. Geri kalandan ben çocuk mu okutacağım, çocuk mu bakacağım? Evimi geçindireceğim. Nasıl olacak bu iş? Olur mu yani? Mümkün değil.
Adam ona göre değil.
Ama istiyoruz, erken seçim istiyoruz.
Siz ne düşünüyorsunuz efendim?
Arkası değişiklik olmaz. Hiç aynı geldi, aynı gidiyor.
Peki sizce erken seçim olmalı mı?
Olsa da değişmez, kızım olmasa da değişmez. Hiç değişmez. Aynı gidiyor tren ta rahmetli Özal'dan beri, Özal da iyiydi, 2 sene iyiydi. Ondan sonra yürüdü yürüdü, sonra doğru zayıfladı, bütçe zayıfladı. Şimdi de aynısı oldu. Aynı Özal'ın devri gibi normalde gidiyor işte. Yani çok harcananlar dayanamaz. Normalde işi, çok harcananın parası çok olan da umuruna gelmez. Maddiyat. İnsanı sarsan maddiyat. Maddiyat olursa herkes güzel de şen şen geçinecek. Maddiyat zayıf olanlar tabii üzülüyor. Şöyle böyle teselliyle gidiyoruz kızım.
Böyle gitmez olması lazım. Başka söylenecek bir şey yok.
25 seneye gideceksin galiba. 25 sene oldu gibi mi olsun? 3 ayda bir, 6 ayda bir mi olsun? İyi bir şey değil o erken seçim. Erken seçim iyi bir değil.
Olmalı da erken seçimin olacağını zannetmiyorum yani. Bu bir kuru gürültü yani ortada.
Tabii her şeye zamlı. İstiyoruz erken seçimi.
Gidişat iyi değil. Yatırımlar yok. Biz mesela emekliyiz. Durum zayıf. Geçinemiyorum. Olsa iyi olur. Bir an evveli yapılsa o iyi olur.